Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yeni çıkmış olan bir mod Mitsubishi Canter ile Allah ne verdiyse yollara koyulacağız arkadaşlar. Ve belirtmek istiyorum ki bugün yeni bir yol keşfedeceğiz. Geçen videoda o hani turuncu yollara girelim mi diye sormuştum ya abi size. Yorumlara baktım. Yani en az 10 kişiye yakın yorum gelmiş. Abi turuncu yollara gir, turuncu yollara gir. Ben de abi hani yorumları gerçekten önemsediğimi göstermek adına bugün turuncu yollara giriyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. İlk defa kullanacağım orada. Şöyle bir aracımızın etrafından tur attırayım sizlere. Anam, burada normalde benim Aykut Küçük şapkam vardı arkadaşlar. Onu takmayı unutmuşum arabaya. Sağlık olsun. 34 AK 057 plakamız. Kilosu 3 lira, 4 kilo 10 lira arkadaşlar. Almak isteyenler lütfen yorumlara yazsınlar. Burada bizim elemanlar var. Şu Mahmut, pardon bu aynen bu Mahmut, bu da Rıfkı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size aracımızı, arka etrafından turunu da attırdım size. Artık yavaş yavaş şu turuncu yollara bir girelim. Bu arada şu aracın kontak basma sesi çok hoşuma gidiyor bakın. 10 numara. 10 numara çalışıyor abi. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Şuradan Allah ne verdiyse yola doğru bir çıkışımızı yapalım bakalım arkadaşlar. Araç ücretli bir araç modu. Maalesef yine son zamanlarda çektiğimiz videoların birçoğu ücretli denk geliyor. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Aracı satın almak isterseniz zaten satın alabileceğiniz linki videonun açıklamasında alta bırakmış olurum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yurt dışında olduğumuz için bu arada sol şeridi kullanıyorum. Şu bizim şey Mahmut'un ayakları karşıdan gelen araçlara değebilir ama idare edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Siz istediniz, biz yaptık arkadaşlar. Turuncu yollara girdik. Şöyle bir size zahmet. Videoya başlamadan önce, hazır action başlamadan önce bakın sollamalar falan daha başlamadı. Hep birlikte şöyle bir videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar. Like'ları bıraktıktan sonra şöyle bir hep birlikte tam ekranı alıp izleyebiliriz. Oha bu ne abi? Oha. Oha bu nasıl rampa abi? Girmese miydik acaba bu yola? Bu yola girmese miydik? Ben şimdi bir düşünmedim değil yani. Anam. Anam çekme dur. Kaldığımız yerde arkadaşlar Mahmut'la Rıfkı'ya söyleyeceğiz. Mahmut'la Rıfkı'ya ittireceğiz. Yapacak bir şey yok. Abi bu ne? Abi nasıl bir yol? Bir saniye. Tamamdır. İleride düzleniyor bak. Sol taraftan ben görüyorum abi. İleride düzleniyor gibi arkadaşlar. Oraya gidene kadar biraz idare edeceğiz. Abi baksana Mahmut'taki keyfe bak. Ulan Mahmut indi az it şu arabayı. Gözünü seveyim Mahmut'u. Bir saniye gel. Gel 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 gel.
Bas ulan bas. Mitsubishi kalmaz arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Bu Mitsubishi Canter canavar bir araçtır yani. Araç modunu genel olarak beğendim. Arkadaşlar aracın çok fazla yük slot seçeneği var. Onu söyleyeyim size. Yani arkasını çöp arabası yapabiliyorsunuz. Ardından arka tarafını yine hal meyveleri, hal sebzeleri, kasaları yükleyebiliyorsunuz. Bu şekilde patlı soğan yapabiliyorsunuz. Ondan sonra traktör yükleyebiliyorsunuz. Yani slot seçeneği, yük seçeneği fazla olan bir araç modu. Zevkli mi? Oldukça zevkli. Sadece abi biraz daha ses fazla olabilir yani. Aracın şu motor egzoz sesi biliyorsunuz biz severiz yani. Gürültülü araç kullanmayı severiz abi. Allah, ben şuradan bir sollamaya çıkayım mı? Allah, Mahmut'a dikkat, Mahmut'a dikkat. Lan oğlum bak, ben basıyorum o basıyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben basıyorum o basıyor ya. Olacak iş değil abi. Olacak iş. Şu an çok fena kinlendim ben. Şu anda çok fena kinlendim. Ben basıyorum o basıyor abi. Terbiyesiz adam. Ya git ya dur yani. Bir saniye. Allah, fren lan oğlum. Fren tutmuyor ki. Freni tutturamadım arkadaşlar bir an. Yani ya basarsın ya durursun kardeşim. Böyle bir şey var mı ya? Aha, ne olmuş abi burada? Burada mevzu var arkadaşlar. Bir saniye. Yol müdahale ekibi Aykut Küçük hemen olaylara müdahale etmeye gidiyor. Abi yeni yol keşiflerimiz devam ediyor arkadaşlar. Bakın turuncu yol dediniz, turuncu yola girdik. Bir saniye. Allah Allah. Heh. Şöyle kenara. Dayıcım bir dakika müsaade et bana. Bir dakika müsaade et. Bir dakika müsaade et. Allah. Ne olmuş ya? Burada spin atmış arkadaşlar yolun ortasında. Yolun ortasına bir eleman spin atmış burada. Bu arada arkadaşlar yine tekrarlayayım, hani aracı oynuyoruz madem tanıtalım abi. Aracda normalde şu kupanın üstünde bir şapka kısmı var. Oraya isminizi yazdırabiliyorsunuz veya yani istediğiniz herhangi bir şey yazdırabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben de A küçük yazıyordu mesela. Ben onu aktif etmeyi unutmuşum. Bir daha da dedim bari gidelim A küçük de yazmayayım versin. Sanki dünya markasıyız anasını satayım dedim. Eklemedim arkadaşlar. Yani siz satın aldığınızda almak isterseniz eğer plakasını ve kupanın üstünü istediğiniz şekilde ayarlatabilirsiniz. Hadi bakalım, bak buralar uçurum olmaya başladı ha. Buralar uçurum olmaya başladı abi. Ya bizim Mitsubishi ile gidiyor be abi. Rıfkı'ya baksana, bizim Rıfkı put kesmiş arkadaşlar. Arkada acıların çocuğu oturuyor da Rıfkı. Allah. Oha, motor freninden çıkan sese bak abi. Motor freninden çok değişik sesler çıkıyor. Aşırı değişik sesler çıkıyor motor freninden arkadaşlar. Geç dayıcım.
Gaz kesmemeye dikkat ediyorum arkadaşlar. Rampalar çok fena çünkü rampalara denk geldik mi harbi denk geliyoruz yani. Allah. Viraj da harbi virajmış. Şimdi rampaya dikkat edelim derken virajda patlıyorduk az da. Hadi bakalım bas koçum benim be. Ama ne gidiyor? Ama ne gidiyor abi? Ulan nazar değdirdim arabaya. 80'de kaldık bir saniye. Dur yavaş. Bu arada arkadaşlar hararet bayağı yükselmiş. Onu yeni fark ettim. Hararet oldukça yüksek ama gidiyoruz bakalım. Vallahi emanet gidiyoruz. O kırmızı noktaya kadar gelmiş yani hararet. Hararet kırmızı noktaya kadar gelmiş. Bakalım neler olacak yani. Kilosu 3 lira, 4 kilo 10 lira. Gel. Bizim Mahmutlar Rıfkı hiç bağırmıyor arkadaşlar. Bunu da mı ben yapayım yani? Bunu da mı ben yapayım? Bizim Mahmutlar Rıfkı anca arkada oturuyorlar. Şu havayı bir aydınlatalım mı ya? Bakayım. Ha. Yok pek de aydınlanmadı ama idare ediyor. <laughs> Pek de aydınlanmadı ama. Arkadaşlar turuncu yol turuncu yol dediniz, alın girdik. Bak ne oldu şimdi? Ha? Ne oldu şimdi yani? Ama güzel güzel beğendim. Böyle yeni yol keşifleri gerçekten hoşuma gidiyor ya. Gitmediğimiz yollarda gitmek, gitmediğimiz yerlere girmek. Allah bir saniye. Anam anam. Abi motor freni de tutmuyor bu araba ya. Abi diyorum bu arabayı motor freni tutmuyor. Arkadaşlar şuradan yani virajı alamayıp bariyerin üstünden Allah ne verdiyse buradan okyanusun serin sularına atlayabiliyorsunuz. Yani böyle de manzaralı bir yolumuz var. Tam bir tatil beldesi yani. Öyle söyleyeyim size. Baktınız sıcak değil mi? Yani o sizi bu yolların o sıcak güneşi kasıp kavuruyor. Buradan çat diye arabayı Allah ne verse sürüyorsunuz aşağı. Bir saniye. Aslında ben bu yolları Facebook yayınlarımda oynasam var ya çok güzel bahaneler üretirim. <laughs> Çok güzel bahaneler üretiriz. Çok güzel kamu spotları çıkartırız arkadaşlar burada. Allah ne versin. Denize mi uçtuk ya? Kardeşim hava sıcak, ne yapalım yani. Baksana adam şortla gelmiş. Gözünü seveyim patates satmaya çıkıyor. Bir tanesi kapşonlu gelmiş. Bir tanesi sıfır kol şortla gelmiş. Ben anlamadım. Nasıl bir çelişkidir bu, çözemedim yani. Bu aracın aslında farklı yük seçenekleriyle de videosunu çekebilirim arkadaşlar. Araç güzel bir araç çünkü. Yani özellikle hoşuma gidiyor. Ya hani sesleri falan da hoşuma gidiyor ama sadece volüm az abi. Yani biraz daha kükreyebilir araba. Mahmut'un ayaklarını şuradan bir suya sokturamadık arkadaşlar. Neyse biraz basalım bari. Neyse biraz basalım. 100'e kadar geldik. Oha dayı kaçından gidiyorsun? Öleceksin öleceksin. Öleceksin dayı, kaçından gidiyorsun? Gözünü seveyim dayısı. Dayı yanımdan 150 ile geçti arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi? Adam 150 ile geçti ya.
Abi basıyoruz basıyoruz bu yolun sonuna yaklaşamıyoruz. Neden böyle? Allah. Basıyorum basıyorum gitmiyor arkadaşlar. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Anam pardon. Pardon 6'ya atmaya çalıştım, 6 yokmuş arkadaşlar, 5 varmış. 6 yokmuş 5 varmış. Biraz fazla bastık sanki burada. 120'ye yaklaştık ama Mitsubishi bana mısın demiyor. Mitsubishi gidiyor. Mitsubishi gidiyor arkadaşlar. Hiç gitmem demiyor yani. Rampalarda tabii ki ister istemez biraz bayılma oluyor yani. O da olacak abi. Burada bayılmayan araba mı olur? Gözünü seveyim rampasına bak ya. Ben yürüyerek çıkamam bu rampayı ya. Yürüyerek çıkamam abi. Böyle bir rampa mı var ya? Allah'ım ya Rabbim. Bana hava biraz karanlık geliyor. Şöyle biraz havayı aydınlatıyor. Aşağı iniyoruz bulut var. Yukarı çıkıyoruz bulut yok havada. Çözemedim şu anda havayı. Arkadaşlar birinci vitese kadar düştüm şu anda. Çeksin diye birinci vitese kadar düştük yani. Kilo 3-4 kilo 10 lira gel. Oha biz bu yollara mı gideceğiz birazdan? Şu soldaki yollara ineceksek vay halimize, biraz basalım çünkü bu yükü yetiştiremeyeceğiz gibi duruyor abi basmazsak. Basmazsak bu yük yetişmeyecek gibi duruyor. Birazcık basmamız lazım yani o yüzden. Hadi koçum, hadi aslanım yapıştır Mitsubishi. Arkadaşlar bir ara bizim Facebook yayınlarımızda şey muhabbeti vardı. Birisi şey demişti. O ne lan, ne yapıyorsun lan manyak? Isuzucuyum demişti arkadaşlar. Ben bunu söyleyemem. Isuzucuyum. Isuzucu. Bir deneyin bakalım. Siz söyleyebiliyor musunuz abi? Isuzucu. Isuzucuyum. Isuzucuyum arkadaşlar. Bunu bakalım söyleyebiliyor musunuz? Söyleyip söyleyemediğinizi chatlere yazın abi. Chatlere bu arada. Sanki kaç tane chat varsa Allah. Abi videoyu sabah saatlerinde çekiyorum. Tam uyanamamış olabilirim arkadaşlar. Tam uyanamamış olabilirim yani. <laughs> Saçım başım da daha güzel. Hani şey olur ya, yataktan kalktık geldik muhabbeti olur ya. Öyle oldu. Allah! Yavaş. Oğlum bak tampon yapıyor ya. Mahmut şunu hareket çek oğlum. Bak bak bak. Basayım mı frene? Ha? Basayım mı frene? Mahmut hareket çek oğlum şuna. Allah hiç işe yaramıyorsunuz ha. Bu kapışmak istiyor herhalde. Bu kapışmak istiyor. Böyle bir sollamaya çıksın, ben göstereceğim ona kapışmayı arkadaşlar. Şu an tek isteğim bir sollamaya çıksın yani o arkadaki araba ama çıkmaz. Cesaret edemez. Allah. Abi motor freniyle iniyorum buralara. Buralar biraz tehlike arkadaşlar. Dur bakayım burada çıkacak mı sollamaya?
Bakalım burada çıkacak mı? Gel. Gel tampon yap. Tampon yapıp arkama kadar yanaşıyor abi. Öyle tampon yapmaya benzemez kardeş, bir sollasana. Bak bak bak. Bak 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 görüyorsunuz ha. Aha. Aha gel. Gel hadi. Hadi ne oldu? Tabii sollayamazsın. Çakala bak ya. Öyle bir tampon yapma şekli var mı abi? Biz burada yük taşıyorsak bir o kadar da insan taşıyoruz arkadan. Terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam. Abi su nasıl solluyor bu beni? Bu beni nasıl solluyor şu an? Aha! Lan Mahmud'a vurdu. Mahmud'a vurdu lan. Çek el freni. Çek el freni. Gel gel buraya, gel buraya. Mahmud'a vurdu arkadaşlar. Mahmut. Oğlum Mahmut'ta reaksiyon yok. Ben anlamadım ki bizim Mahmut keyif yapıyor. Neyse. Ben bu Mahmut için kılımı kıpırdatmam arkadaşlar. Ben bu Mahmut için kılımı kıpırdatmam. Manyak herif arkada keyif yapıyor. Ayağına çarptı kamyon. Bizim Mahmut hala oturuyor arkada ya. Neyse. Neyse yollara devam ki arkadaşlar. Bu arada hararet bayağı yüksek. Şöyle göstereyim size. Kırmızının en yükseğine dayanmış hararet. Gittiği yere kadar. Biz zaten bu şans eseri yaşıyoruz. Ölürsek de kime kalmış arkadaşlar. Yapıştırdık gidiyoruz yani. Araba gittiğimiz yerde Allah'ın verse dumanları basabilir yani. Hazırlıklı olun. Bas abi. Of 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 lan biraz hızlı girdim buraya. Viraj bitecek sandım, bitmedi mübarek viraj. Uzadı da uzadı uzadı da uzadı. İşte bilmediğimiz yollar her zaman böyle tehlikelidir abi. Yavaş. Allah o neydi lan? Of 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 abi drift atıyor benim araba. Abi Tokyo Drift'e geçtik bir an. İni mini Tokyo. O kaymayı gördünüz değil mi? Arkadaşlar o aracın arkasının kaymasını hissettiniz mi ya? Allah aşkına ben buradan bayağı hissettim ha. Siz de abi oradan hissettiyseniz bir yorumlara yazabilir misiniz? Bir yorumlara yazabilir misiniz abi? O az önceki kaymayı gördünüz mü? O neydi abi? Araba yerinde durmadı. Oğlum bak sollayacaksan solla bak, gözünü seveyim kamyonu. Taciz ediyor beni arkadan ya. Beni taciz ediyor arkadan arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak Ozan Tufan'a bağlayacağım şimdi. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah. Tamam abi bu arabayla demek ki neymiş? Fazla hızlı virajlara girmeyecekmişsiniz arkadaşlar. Yoksa sonuçları ağır olabiliyor yani. Arkası çok fena kaydı az önce. Oy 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 oy. Abi şey jantı sürttük, jantı. Arkadaşlar o ses şeyden geldi. Jantı sürttük. Şu yandaki daşa jantı sürttük. Birazcık drift yapayım dedim ama hem Euro Truck Simulator 2 hem de böyle Forza videosu çekiyormuşum gibi oluyor. Hem yan yan hem ağır ağır arkadaşlar. Nasıl? Hepsi bir arada. Hepsi bir arada abi.
Yar yar edalı da modalı yar. Bakın aynı zamanda müzik hizmetimiz de var. Allah. Aa, biraz fazla savruluyor ya. Rüzgar var arkadaşlar, sağ sol açık bir yol olduğu için. Baksanıza kamyoncu yetişemiyor, bak yalan ettim. Ben adamı böyle harcarım be ya. Bir saniye. Gel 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 gel. Virajlarda bakın şimdi ne kadar güzel giriyorum, önlemli giriyorum. Farkındasınız değil mi? Az önce iki kere arkayı saldık. Az önce iki kere arkayı saldık. Artık önlemli giriyorum <laughs> arkadaşlar, merak etmeyin. Bas koçum bas. Şu arkadaki kamyon beni bu yolu bitirmeden sollarsa kahrımdan ölürüm arkadaşlar. Şu arkadaki kamyon beni bu yolda sollarsa kahrımdan ölürüm yani. Bak nerede o? Bayağı geride kaldı. Yetişemez ki. İmkanı yok, yetişemez. Şu an ben ona kinlendim. Biraz ondan basıyorum. Bak en başlarda bu kadar hızlı gitmiyordum farkındaysanız yani. Ben biraz ona kinlendim. O yüzden basıyorum. Bak şimdi buradan aşağı bir dikileceğim abi. Daha hayatta yetişemez o bana bak. Allah çekemedi. Dur bizim araba çekişten düştü ya. Araba çekişten düştü. Abi bu rampada zaten nasıl düşmesin ki gözünü seveyim arabası çekişten, ben anlamadım. Ama Mitsubishi de gidiyor be abi. Bizim işte en son videomuzda kullandığımız Scania 124G arkadaşlar yola gitmiyordu mesela. Bu gidiyor yani. Of of of, rampa aşağı arkadaşlar. Biraz riskli bir hareket yapıyorum şu an belki ama. Bir de şöyle peygamber vitesini atalım, of. Boşta 140 ile iniyorum abi. Boşta 140 ile iniyorum. Arkadaşlar gidiyoruz ama kimin hoşuna kimin zoruna ölürsek de kime kalmış. 147 gördü bu araba. Mahmut şu anda saçına fön çekiyor rüzgarla. Saçına değil vücuduna da fön çekiyor şu an arkadaşlar. 147 ile gidiyoruz, adam arkada ayaklarını uzatmış ya. Adam arkada böyle bir sorumsuzluk görmüyor. Akşama Show TV'deyiz. Akşama Show TV'deyiz arkadaşlar. Bas koçum bas. Bas Allah'ına kurban be. Oha öyle frene basma ama. Abicim niye frene basıyorsun dümdüz yolda? Allah seni. Araba çalışmıyor. Araba çalışmıyor arkadaşlar.
Allah kahretmesin, gitti. Gitti, arabamız bozuldu. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Burada çekici bekleyeceğim ben. Abi eğer videomuz hoşunuza gittiyse şöyle size zahmet lütfen aşağıdan bir beğeni butonuna basmayı ve bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız belirtmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlar bu aracın farklı yük modları da var. Çöp arabası olabiliyor, traktör taşıyabiliyor. Eğer istediğiniz bir tarz varsa hani hangisini yapmamı istiyorsanız lütfen yine yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlara özen gösteriyorum. Turuncu yola girdi dediniz. Sizin için turuncu yola girdim. Hepinize çok teşekkürler. Bir dahaki Aykut Küçük videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın arkadaşlar.